Katı basıncı ile ilgili güzel bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. Yükseklikleri birbirine eşit olan X, Y, Z konileri ve Z silindiri yatay zemine şekildeki gibi konulduğunda yere yaptıkları basınçlar birbirine eşit oluyor. X, Y, Z cisimleri homojen olup öz kütleleri sırasıyla D X, D Y, D Z olduğuna göre bu nicelikler arasındaki ilişki nedir? Şimdi katı basıncını biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Biz katı basıncı ağırlık bölü yüzey alanı şeklinde biliyoruz. Fakat bu tür sorularda bu çözüm pek fazla işimize yaramıyor. Dolayısıyla şöyle yapacağız. Bunları sıvı basıncı gibi düşüneceğiz. Peki sıvı basıncı neydi? Sıvı basıncı arkadaşlar H çarpı D çarpı G. Şimdi eğer e, katımız Z şeklinde olduğu gibi yan yüzeyleri düzgün yükselen bir katı olduğunda direkt arkadaşlar bu eşitliği yazabiliyoruz. Yani ağırlık bölü yüzey alanı H D G S çıkıyor. Nedenine gelince burada ağırlığı açtığınız zaman M çarpı G'dir bölü yüzey alanı. Buradan M'i açalım, kütleyi yani D çarpı V bölü yüzey alanı. Hacim de taban alanı çarpı yüksekliktir. Yani yüzeyleri düzgün e, yükselen kaplarda. Dolayısıyla D çarpı hacim yerine de taban alanı çarpı yükseklik yazdığımızda bunu tabana böldüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi en başta yazdığımız H çarpı D çarpı G çıkıyor. Şimdi bu yan yüzeyleri düzgün e, yükselen kaplar için böyle. O zaman Z için yazalım. Bu Z'nin aynı zamanda basıncı arkadaşlar. Burası da Z'nin öz kütlesi. Üçü için yükseklik aynı. Fakat burada şöyle bir şey var. X ve Y'ye dikkat ettiğinizde bunun yan yüzeyleri düzgün yükselmiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şurayı yazayım. H çarpı D Z çarpı G dedik. Şimdi şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Tabandan yukarı dikme çıkacağız. Eğer X cismimiz böyle olsa idi, onun da basıncı aynı Z'deki gibi şöyle diyecektik. H çarpı D Y çarpı D X çarpı G şeklinde. H çarpı D X çarpı G şeklinde diyebilirdik. Fakat arkadaşlar buraya dikkat ederseniz şu kısımlar yok. Yani bu kısımlar olmamasına rağmen, yani X cisminden bu kısımlar çıkarılmasına rağmen X cisminin basıncı Z'dekine eşit oluyor. Şimdi buradan dikkat ederseniz H'lar aynı, ortam aynı, e basınçlar aynı olduğuna göre çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. X'te kütle eksiği olmasına rağmen bunu demek ki öz kütle büyüklüğüyle tolere edebiliyor. Yani bu eksikliğini tamamlayabiliyor. Yani X'in öz kütlesi Z'den büyüktür diyebiliriz. Şimdi gelelim Y'ye. Yine tabandan, bakın tabandan dikme çıkıyorum. Eğer cismimiz böyle olsaydı Z'deki gibi yan yüzeyleri düzgün yükselen bir kap olacaktı. Fakat dikkat edin. Şurada fazlalıklar var. Bu fazlalıklarla birlikte anca Öz kütlesi bu ikisinin öz kütlesine eşit olabiliyor. Y'nin. Onu da yazalım. H çarpı D Y çarpı G. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Yükseklik ve e, yer çekimi ivmesi aynı. Parça eklenmiş haliyle anca öz kütlesi diğerlerinkine eşit olduğuna göre demek ki öz kütlesi en azdır. Dolayısıyla sıralamamız arkadaşlar bu şekilde olur. Cevabımız bu durumda D seçeneği olur. Yeni sorularda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, kolay gelsin.